Selamünaleyküm arkadaşlar. Al Capone'u yürüyüşe çıkardım. Sabah yürüyüşünü Vurgun Al Capone'la beraber yapsın dedik ama hiç Al Capone Vurgun'la hiç ilgilenmiyor. Yüz de vermiyor hiç. Yani dişi mişi Al Capone'un umurunda değil. Eğer kızan da değilse hiç umurunda değil yani. Aferin oğlum. Gel hadi. Hadi gel bakalım. Şimdi Al Capone'un kilosu biraz gitti arkadaşlar. Kilo. Şöyle düşünüyorum, acaba yani kilo yerine gelince ayaklar mı o zaman yani vücudu çekmemeye başlıyor, ağrı yapıyor. Şu an mesela yürüyüşünde herhangi bir sekme yok ama kilosu iyi değil. Yani bakın, zayıf olduğu belli oluyor. Daha tok bir yapıya sahipti Al Capone ama Vurgun bildiğiniz Reyna yani, hiç Reyna'dan hiçbir farkı yok ya. Sadece biraz daha ağır kalıyor Reyna'ya göre. <clears throat> Yani küçük kutuyu kovalayarak ömrü geçiyor. Yani aslında adını bunun Reyna koyacaktık da. Neyse, bir kere değiştirdik. Hadi gel. Bir kere koyduk, bir daha değiştirmeyelim. Çünkü Reyna'yla şurada Reyna'nın videoları vardı. İlk videoları hatırlıyorsunuzdur. Sanki o videolara dönmüş gibi oluyoruz yani.
Al Capone'a zilli tasmasını taktım arkadaşlar. Al Capone'a daha tok gözüküyor tasma. Biraz tabii kafa büyük olduğu için. Ama <clears throat> tasmayı böyle tek tük takıyorum. Her zaman takmıyorum arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar hayvan rahatsız olur falan diyorlar ama niye dikildi lan bu? Oy Allah'ım ya. Ya Boçi ya. Boçi gerçekten hadi gel ya. Of. Şu araya düştü ya koşarken. Yani nereye bastığını, nereye düştüğünü anlamıyor ya. Ya Boçi ne yaptın o kızım ya? Of. Bir şey oldu mu sana? Bak sığırsın işte da ya. Gel hadi gel. Hadi tamam gel oynayın tamam. Tam oynayacaktılar. Burnunu salya yaptı ya. Tam oynayacaklar, ayağını şuraya vurdu ya. Şuradan çıkış yaptı. Burası da suyun havasını alma yeri yani. Burası tuzak gibi bir şey ya. Ne güzel oyun. Hadi Boçi. Hadi Boçi gel. Evet, bir yabancı ileride yaprak süpürüyorlar arkadaşlar. Deponun orada. Ben Al Capone'u fazla o taraflara getirmedim. Döndüm geri yaprağı süpürsünler diye. Ya buraya gelirken haber verseydiniz. Burada ben köpekleri hep salıyorum ha. Siz hangi köyden geliyorsunuz? Burada yarıcı tanıdığınız var mı?
Enver az dur, az dur. Enver az kapat arayayım. Enver az dur kapat, bir kişi, abi bir kişi var arayayım.
Buradaki yarıcılardan tanıdığınız var mı?
Ha, hepsi bizim köyün.
Hepsi ama keşke haber ver bak. Ben köpeklerle gelmesem ama bunun diye değişik köpek var, onu salsam.
Vallahi.
Ya herhalde burası hep köpekleri saldığım yer ya.
Ben senin bileyim geçen sene de ben.
He.
Ben abi iyi mi falan ben burada ben sene 96'dan beri buralardayım değil mi? Babanla çok özledim.
Babam tamam iyi de işte köpekler zarar verir size. Bunlar vermez de. Ha, bak bu var bir de şey buna benzer bir tane daha var. Onu tek salıyorum. Gidiyor abi ormanı dolaşıyor geliyor. Geçen Muhammed abi de inekleri bırakmış buralara. Köpek ineğe dalar. Bu değil de öbür beyazlar var. İneğe dalarlar. O yüzden haber verseydim mesela çıkarmazdım köpeği ben.
Dalabilir bak abi.
Ha, bu şu an dalabilir. Şu an geliyor sana dalmak. Dur ben onu yakalayacağım şimdi. Bakalım dalacak mı sana?
Tut tut yakala yakala yakala.
Ha?
Yakala şunu. Dalacak.
Bakalım dalacak mı? Dur. Tutayım onu bir tane. Ha, nereden biliyorsun?
Belliydi abi kendi.
Az bir sev onu bakalım. Az bir yaklaş ona, ben tutuyorum. Dur videoya çekiyorum videoya.
Abi dur dalar mı?
Diyor daha tutuyorum onu tutuyorum. Bakayım dalacak mı gerçekten? Hiç daha böyle denemedik onu.
Yok, yok.
No. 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 No.
Ama yok bu sevilmez, bu sevilmez. Sen yaklaş ha sadece diyorum. Bu sevilmez.
Ha, yok yok tamam bırak bırak.
<laughs>
Yok, aman sevmeyeyim lazım değil canım.
Yavaş yavaş yanaşıyor sana çaktırmadan ya şerefsiz.
Aa, çok sinsice geliyor.
Bu daldım bir de abi biraz sıkıntılı dalar ya.
Aldan göstermesin ya. Ben neyse ben buradan yavaş yavaş gideyim, ben uçağı bırakacağım. Hemen bırakmasın ha. Tut tut.
Yok bırakmıyorum bırak.
Tut tut.
Ben takip ediyorum, ne yapacak onu merak ediyorum. Sen geçeceğim, nereye gidiyorsun sen buradan?
Ben gideyim o İmam Ali'nin yanına aşağı ineyim.
Ha aşağı Ali aşağı ineceksin.
Aha. Aha, ona o yana doğru gidiyor ya, ben geçeyim oradan ya.
Geç. Ha buradan geç.
Sıkıntı gibi geldi bana. Vallahi bir anda atılır bak, ha bak geliyor bak geliyor. Bak bak geliyor geliyor.
Ya tutuyorum tutuyorum. Bak he.
Değil misin ha?
Hop.
Dur ya.
Yok tutuyorum tutuyorum. Sen geç bakayım. Hamle yapıyor şerefsiz, hiç havlamadan hamle yapıyor bak.
Tabii canım.
Demek ki bunun da bir çakallık var. Vay be. Al Capone niye havlamadan hamle yapıyorsun? İnsanları kandırıyorsun. Dalacağını belli et de kaçsın da insanlar. Sığır. Bu çok tehlikeli ya. Orada da çocuk köpek var ama. Ha buradan aşağı in istiyorsan ha.
Nereden?
Orada kapıda çocuk köpek var.
Vallahi.
Ee. Ya buranın sen madem biliyorsun buranın tehlikeli nokta olduğunu bilmiyor musun?
Ben biliyorum ya, bizim şurada hatta merak edeceğim. Senin yanına bile geldi.
Habersiz gel, ha buradan gelen çocuklar senin miydi? Bak burada bu köpekler ameliyat yapabilir yani. Burada insan gezmiyor ki normalde.
Ya biliyorum canım.
Ya biliyorsun da ama bak bizim de başımızı sıkıntıya koyacaktın. Bu köpek sana dalsa ben sıkıntıya gireceğim. Oradan değil de ha o şey var ya, oradan aşağı inebilirsin.
Evin sol tarafından aşağı.
Ha o çayır var ya, oradan kestirme zaten. Ali'nin oraya ineceksin değil mi? Yarıcı Ali. Dur ha oradan ben sana göstereyim. Ha bu gel. Çabuk ol da biraz. Ha bu geliyor ya.
Tabii alın ya.
Elimi kıracak. Dur oğlum. Vay be Al Capone. Orası ya Armut'un yanı var ya, Armut'un yanı. Oradan yol var öyle. Öyle alttan git oradan aşağı doğru. Ha bu Armut'un yanından aşağı in. Armut'un yanından bak ha buradan.
He?
Ha buradan aşağı in, ha buradan. Oradan gidemezsin. Orası kayalıklar mayalıklar ya.
O yolu bileyim. Mesela Ali sizin yeri diyor. O yolu bileyim ben çok Ali'nin yanına oturmaya.
Ha o zaman he tamam o zaman ha buradan aşağı yol var da git oradan.
Ya biliyorum da.
E tamam oradan git bak burada. Ha bu tarafta köpek var, orada yok.
Değil mi?
He gel ben ha buradan tutayım gel. Dur oğlum. Sen geç abi. Ben tutuyorum köpeği, sen geç.
Ya sıkıntı olur sonra sen alta gidin.
Yo aha ben tutuyorum ha. Oradan geldi ha. Gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi gel. Şerefsiz ya.
Ha buradan aşağı yol var, gel. Ha buradan ha biliyoruz, tamam. Tamam gel, köpek iniyor aşağı gel. Çabuk ol ama çabuk ol. Biraz acele geç. Orada köpek var ama onlar kafeste, korkma onlardan.
Ha.
Evet. Ama gözünü seveyim, buralara geldiğin zaman haber et. Haber etmeden buralar sıkıntılı yerler. Bak bu köpekler hep her gün yürüyüş yapıyor. Her gün yürüyüş yapıyor. Alanda sıkıntı var bak bak.
Hadi görüşürüz.
Heh. Gel buraya. Vurgun. Al Vurgun'a bak, Vurgun'a, Vurgun'a. O da arkandan geliyor. Vurgun. Bak ya. Vurgun. Gel buraya. Vurgun. Ya Vurgun. Ya o gidiyor oradan aşağı ya. Aç o kapıyı, içeri gelsin o Vurgun. Vurgun. Amına. Ya. Buralara gelmeyin. Hayır tamam tamam. Vurgun gel buraya. Ya Vurgun. Gel buraya. Şşt, Vurgun. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Sen nereye gidiyorsun? Hayır tamam hayır. Hayır. Ama bu da gidiyor adamı takip etmiyor şimdi. Tamam sus. Hadi gel haydi. Hadi bakalım hadi. Gel buradan. Haydi. Hadi gel buradan. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi bak. Buraya böyle haber vermeden gelinmesi çok sıkıntılı arkadaşlar. Hadi gel. Hadi gel kızım. Hadi bak. Hadi vur. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hadi bak. Hadi Lady. Hadi hadi. Hadi gel. Hadi. Aslında alttan arkadan yol var. Oradan gitse daha iyi yani. Gidecek. Bak. Bak nereden çıkıyor ya. Yol var. Yoldan niye gitmiyorsun da o şeylerden çıkıyorsun ya?
Gideceği ev şu arkada. Yani o arkadan daha kolay gidebilir. İşte şimdi buradan geliyorsun. Ya ben yoksam ya köpek salıksa yani. Tabii her zaman olmuyor bu. 40 yılda bir oluyor. Çünkü yaprak süpürme işi var. Yani rahat yok sonuçta yani. Çay biter, inek başlar. Yaprak başlar. İneklerin salınması haber vermeden o da çok tehlikeli. Yani ineğini saldığın zaman beni ararsın dersin. İneği saldım o tarafa doğru dikkat et dersin bana. Uyarırsın. Biz de ona göre hayvanı salmayız. Ben bu kadar köpeği tek tek bağlı bağlı gezdirmiyorum arkadaşlar. Salıyorum. Çünkü alan kimse yok alanda. Herkes gitmiş İstanbul'a sağa sola. Köyde duran yok yani. Ama böyle işte sürprizler oluyor bazen. Ama Al Capone da hayret yani hiç. Al Capone dalarken hiç ses çıkarmıyor. Dalacağını hiç belli etmiyor. O çok tehlikeli işte. En azından uyarı verse, hırlasa o zaman yani insanlar da ona göre tedbirini alır. Şimdi bazı arkadaşlar var böyle diyorlar ya, ya bu köpek dalmaz aslında. İşte zorla köpek. Ya bu köpek aslında çok fena dalar. Örnekleri var da biz onları söylemiyoruz, göstermiyoruz da. Yani neden böyle çok bilmişlik yapıyorlar? Neye göre çok bilmişlik yapıyorlar? Al Capone dalmazmış. Yok dışarıda dalmazmış. Dışarıda da daldı, içeride de daldı yani. Dalıyor bu hayvan. Geçenlerde Pablo'yla bir videosu var. İşte bazen short video atıyorum YouTube'dan. Videoda yani Al Capone Pablo'ya hamle yapıyorlar birbirine. Ben kızıyorum ona bıraksın diye. Al Capone kafesine kaçıyor. Hemen o Al Capone korktu kaçtı. Yani hayvan tabii ki benden çekiniyor. Benden çekinmese zapt etmesi çok kolay bir hayvan değil Al Capone. Değil mi oğlum? Gel bakayım buraya. Gel. Gel oğlum bakayım. Senin Yumo, seni Yumo. Boçi sen de kolpadan havlıyorsun ha adama. Oraya düştüm bakayım bacaklarına bir şey oldu mu ya? Arka bacaklarını vurdu oraya ya. Hayvan tam oynayacak, tam böyle kıvama geliyor. İşte sığır gibi bir yere çarpıyor, morali bozuluyor. Oynamayı kesti o da. Yumo tasmanı çıkartalım da şimdi dinlen. Bayağı gezdin Yumo. Boç. Aferin kızım. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bakın orada yaprak yapıyorlar. Tam deponun orası. Yani kadınlar falan var orada. 3-4 tane kadın var. Bir tane şimdi başka bir köyden geliyorlar. Şu köyden geliyorlar. Haber vermiyorlar ama burada başka yarıcılar var mesela bizim tanıdığımız arkadaşlarımız. Onlara haber verseler onlar bana haber verir. Yani burası köpeklerin alanı olduğunu da biliyorlar. Yani burası köpeklerin burada dolaştığını da biliyorlar. Sıkıntı ya. Mesela ben baronu gündüz de salıyorum. Genelde akşam salmaya çalışıyorum. Ama yani Allah'tan ben yine de işte bu insanlar tedbir almıyor ama ben yine de tedbir almaya çalışıyorum. Buradan bakıyorum biri var mı yok mu. Mesela bakıyorum ama arkayı göremiyorum. Arkada olabilir. Buradan bakıyorum. Kimse yok diyorum. Salıyorum. İşte geçen inekler tam şurada denk geldi bize. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Pablo'yu kontrol edemiyoruz. Çünkü yabancı hayvan, at, inek, koyun ne olursa olsun Pablo yani alışmamış, alanında görmek istemiyor. O yüzden yabancı hayvanlara karşı tepkililer. İnsanlara çok bir tepki olmuyor. Ama bu Al Capone ve Baron tepkilidir yani. Ya Mars, sapık mısın lan? Al Capone. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.